Dolaşalım mı? Gidelim hadi biraz gezelim. Bisiklete binecektim. Peşime takıldı. Şimdi bırakamıyorum da. Gel biraz gezelim hadi mahalleyi. Bensiz gezmiyor bu. Mahalleyi beraber geziyoruz. Köpekler var değil mi? Havlıyorlar falan. Gel. Bir şey duydu yine kaldı geride. Ben gidiyorum ha. Bisiklet benim geliyor peşimden. Seni ben alıştırayım biraz. Bisikletle koşmayı öğren. Köpek gibi. Olur mu oğlum? Sevişelim biraz. Hadi bakayım. Paşa bu ya. Paşa bu. Akıllı paşa. Bak yatırdığın yerleri yine battın ya. Battın oğlum yine. Of battın oğlum yine. Oğlum battın. Hadi bakalım kalkalım gidelim hadi. Ayıp oluyor. Eve gireceksin sonra. Of of suyu da girdin. Of iyi olmadı ama. Haydi bakalım.